Harekete geçtiği an onu durdurmadığınızda yani eninde sonunda siz de altında kalacaksınız. Baktım minibüste Kürtçe şarkı söyleniyor teypten ve kimse tepki göstermiyor. Siz değil miydiniz paranın dini imanı yok diye? Paranın değil, aslında sizin dininiz imanınız yokmuş. Kardeşim siyahiye yapılınca ırkçılık da Suriyeliye yapılınca niye ırkçılık olmuyor bu?
Siyaset ve medya eliyle köpürtülen ırkçı dalga Çerkez kardeşlerimizi de hedef almaya başlamış. Bir Türk olarak videoyu utançla izledim. Bu ülkede nasıl Türkçe konuşulursa Kürtçe de Çerkezce de konuşulur. Dillerimiz en güzel zenginliklerimizdendir şeklinde bir paylaşım söz konusu.
Yani e, şimdi ırkçılığın freni yoktur.
Evet.
Irkçılık öyle bir şeydir, öyle bir araçtır, freni yoktur. Siz harekete geçtiği an onu durdurmadığınızda yani eninde sonunda siz de altında kalacaksınız. Şimdi Türkiye'de köpürtülen bir ırkçılık var. Yani bu aslında bugüne has bir şey değil. E, neyle başlamıştı? Kürtlere yönelik başlamıştı. doksanlı yıllarda çok sert bir şekilde Kürtlere yönelik ırkçı saldırılar oluyordu büyük şehirlerde. Ben mesela iki bin on dört yılında İstanbul'a geldiğimde gerçekten şok yaşadım.
Hı hı.
Minibüse bindiğimde baktım minibüste Kürtçe şarkı söylüyor. Hani çünkü aradan on beş yıl sonra İstanbul'a geliyorum. on, on iki, on iki yıl sonra. Yani iki bin yılına, iki bin ikide İstanbul'dan gitmiştim. iki bin on dörtte geri geldiğimde, iki bin on beş estağfurullah. iki bin on beşte geldiğimde baktım minibüste Kürtçe şarkı söyleniyor teypten ve kimse tepki göstermiyor. Bana çok garip gelmişti.
Hı hı.
Yani arada on iki on üç yıllık bir süreç var. Çünkü daha öncesini biliyordum. Ben zaten İstanbul'da okumuştum. Zaten öyle bir şey olamazdı minibüste. Çok garip, çok ilginç gelmişti. Türkiye'nin bayağı bir ilerlediği anlamını ben çıkarmıştım. Ama sonraki süreçte özellikle Suriyelilere yönelik hele ekonomik kriz de ortaya çıkınca e, köpürtülen ve bununla siyaset, e, bunu siyaset aracına dönüştüren bir dil Türkiye'de var.
Hı hı.
E, sonrasında ne oldu? Bakın Çerkezler iki yüz yıldır bu topraklardadır.
Evet.
Çerkez'e diyorsunuz. Zaten Kürt üvey evlat. E, Arap evlat değil. Düşman. Çerke, Çerkez'e de e, şey saldırmaya başladı. Irkçılık böyle bir şeydir. Bu aracı zamanın zamanında, yani yılanın balı, başı küçükken ezilir misali, harekete geçtiği an ezilmesi gerekir ve anayasal suç haline e, kategorisine sokulması gerekir. Dikkat edin mesela bir on yıl önce e, İtalyan Ligi'nde mesela siyahilere yönelik ya da Türkiye Ligi'nde bir, birkaç siyahi oyuncu vardı.
Evet.
Onlara yönelik şeyler yapıldığında, ırkçı e, sloganlar atıldığında kıyamet kopuyordu.
Evet.
Kardeşim siyahiye yapılınca ırkçılık da, Suriyeliye yapılınca niye ırkçılık olmuyor bu? Yani ırkçılık sadece siyaha mı? Ki hiç kimse yapılamaz.
Tensel olarak farklılığa mı yönelik yani?
Evet. Yani ırkçılık ten ırkçılığı mıdır? Hayır. Böyle olmamalıdır. Türkiye'de özellikle bu noktada yasal mevzuat e, işlev e, işlev kazanmalıdır. Yasal mevzuatta düzenlemeler yapılmalı ve herhangi bir kavmi, herhangi bir etnisiteyi hedef alan söylemler e, hapis cezasıyla cezalandırılmalıdır. Başka da yolu yoktur.
Eyvallah. Peki. Zaten son dönemlerde arttı.
Hani bizim medeniyetimizde bu yoktur.
Bir...
Bakın bizim İslam medeniyetinde, çünkü Anadolu dediğimiz şey zaten hani İslam'ın şekillendirdiği bir medeniyettir. Biz son yüz yıl işte bu sekülerleşmenin şu an biz yan etkilerini yaşıyoruz.
Evet.
Normalde bu topraklarda işte Osmanlı döneminde siyahiler saraydaydı. Paşalar vardır Osmanlı'da.
Evet.
Siyahiler. Amerika'da köle diye hakarete uğrarken, öldürülürken Osmanlı'da istihbaratta çalışmışlardır.
Var. Eyvallah hocam. Peki devam edelim. Bir sonraki tweetimize bakalım. Diğer tweetlerimizde de buna yönelik paylaşımlar var. Abdülfettah İsmail Şenbaş adlı kullanıcı Haber adlı kullan e, bir sitenin e, şeyini almış.
Hı hı.
Kahramanmaraş'ta Suriyeli olduğu iddia edilen bir grup polis ekiplerine saldırdı şeklinde bir haber vermiş. Yukarıdaki arkadaş da polise saldıranlar Türk, Suriyeli değildi. Uyuşturucudan suç kayıtları var ve tutuklandılar. Aşağıda haber yaptığını iddia eden bu hesap neredeyse her paylaşımında açık açık Suriyeliler üzerinden psikolojik harekat yürütüyor. Bu provokasyonun bedeli olmalı şeklinde bir paylaşım var.
Yani biraz önce dediğimiz şey, yasa olmayınca ortada, bir hukuk devleti olsa yani insanlara hedef göstermek, e, linç ettirme çabaları e, sonuçta cezayla,
Hı hı. Yoksa şu haber e, adlı kullanıcının al tabii tabii.
ne güzel iddia edilen, sihirli kelimeyi de bulmuş, iddia edilen. Yaz o iddia edilen kelimesini, istediğin zırvayı yaz altına.
Bunun gibi hocam şu site Shoulder diye bir tane daha site var ve beş tane. Bunlar beş tanesi var. Geçen böyle baktım. Her biri birbirine var.
Türkiye'de bunların partileri var ama biz siteyi niye konuşuyoruz ki?
Tabii. Estağfurullah şey olarak söylüyorum yani Twitter'da bunlar biraz daha ön plana çıkan şeyler ya. Tabii ki bunun arkasında zaten partiler var yani bu manada değil.
Ama bunlar işte hani sosyal medya yasası deniyordu. Bu yasa ne zaman e, hani meclisten geçmedi hala.
Çıkacak.
Ama kesinlikle şart. Yani böyle insanları, hani Türk olsa ne Suriyeli olsa onu da söyleyeyim. Suçu işleyen faile bakılmaz, fiile bakılır.
Kabal.
Ya fail Türk olmuş, Arap olmuş, Kürt olmuş ne önemi var ki? Suç işlemişse suçtur, değilse değildir. Bu kadar basit. Ki yani illa konuşalım şey diyorsanız Türkiye Cumhuriyeti'nin İçişleri Bakanlığı'nın resmi istatistiklerine göre bu ülkede mültecilerin suç işleme oranı bizden daha düşük.
Evet.
Bizden daha az suç işliyorlar ki bu normalde aslında büyük bir başarıdır.
Hı hı.
Çünkü no, Batı'da tam tersidir.
Evet.
Batı'da mesela bir Fransa'da, bir Almanya'da mültecilerin, dışarıdan gelenlerin suç işleme, hele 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 Fransa'da suç işleme oranları çok daha yüksek.
Daha yüksek.
Demek ki biz bu topraklarda aslında bir rehabilitasyon sağlanmış.
Hı hı.
Ha buna rağmen savaş psikolojisini yaşamış insanların hata yapma ihtimali yok mudur? Vardır tabii ki.
Vardır tabii ki. İnsanlar sonuçta.
Yani insandır, insandır.
İnsanlık halidir.
İnsan hata yapar. Ama bunun üzerine işte Suriyeliler, Kürtler, Türkler, yok Araplar, yok Zenciler, yok bilmem şunlar bunlar.
Hı hı.
Hayır, bu, bu ırkçılığın cezası olmalıdır.
Peki. Devam edelim. Yine bununla alakalı bir tane daha var. N B A Yıldırım adlı kullanıcı. Trabzon Arap turistler vesilesiyle artık turistik bir bölge oldu. Bu nedenle her tarafta Arapça tabelalar görmek mümkün. Lakin tabelalardan hareketle ırkçı söylemler dile getirip insanımızı tahrik etmeye çalışanlar var. Niyetinizi iyi biliyoruz ama Trabzonlular sizden akıllıdır şeklinde bir paylaşım söz konusu.
Yani e, Suriyeliler üzerinden oluşturulan şu Arap düşmanlığı gerçekten korkunç bir şey.
Hı hı.
Ya bir tarafta Türkiye ekonomik kriz yaşarken işte bir Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan eliyle bu krizi aşmaya çalışıyor.
Evet.
Oradaki sermayeyi Türkiye çekmeye çalışıyor. Ya İspanyol, İspanya'nın kralı çıkıyor. Ee, şeye, e, Birleşik Arap Emirlikleri ya da Katar'dı, yanlış olmasın. Teşekkür ediyor Katar'a.
Ve ikinci ülkenize hoş geldiniz diyor.
Evet diyor ama bu ülkede Katar hedef alınıyor. Bu ülkede Suudi Arabistan sermayesi hedef alınıyor.
Hı hı.
Siz değil miydiniz paranın dini imanı yok diye?
Yok hocam onlar.
Niye Müslüman olunca böyle paranın değil aslında sizin dininiz imanınız yokmuş.
Eyvallah.
Çünkü hani paranın dini imanı yok diyordunuz. Bugün insanlar çıkmışlar, bir sermaye var, Arap sermayesi. Zenginler ve bütün batıya da açılmış durumdalar. Yani İngiltere'de kulüp alıyorlar adamlar.
Tabii.
Gelip Türkiye'de bunu yapsa, Türkiye'de bir kulübü alsa herhalde o taraftarlar diyecek ki seni tutmuyorum artık. Bu kadar böyle tuhaf ve bu toprakların genetiğine uymayan bir ırkçılık böyle küçük küçük işleniyor.
Evet.
Bir oymacılık var şu an. Altımızı oyuyorlar.
Hı hı.
Bu ırkçılığa karşı elbette hani şunu bileceğiz. Evet, Suriyeliler bir e, bu bir külfetleri vardır. Biz bu gerçeği tabii ki kabul edeceğiz. E, bir zorluğu vardır. Fakat ekonomiye katkıları da vardır ve bu savaş yavaş yavaş bitiyor. Savaş bittiğinde Suriye'ye git, git hani gittiklerinde bu insanlar Türkiye ile ticareti geliştirecek. Çok büyük bir ivme kazandıracak Türkiye ile üç beş yıl sonra bu savaş bittiğinde Türkiye ile Suriye arasında bu insanlar eliyle büyük bir ticaret hacmi gerçekleşecek.
Evet. Hı hı.
İnşallah.
Çünkü onların toprakları var. Onlar topraklarına eninde sonunda gidecekler.
Evet.
Doğru mu?
Doğru.
Yani şimdi bu, bu onları bu düşmanlaştırıp böyle şeytanlaştırıp e, sanki krizin de sebebi onlarmış gibi. Bu da bir garip gariplik çünkü adamlar on yıldır bu ülkede.
Hı hı. Evet.
Krizin nedeni onlar değil yani. Evet, bir yan etkileri var. Hatta bence krizi hafifletme şeyleri de var. Noktaları da var. Çünkü e, eğer Suriyelilerin iş gücü olmasaydı muhtemelen şu an bizim tekstil ürünleri birkaç kat daha pahalı olurdu. Çünkü ucuz iş gücü beraberinde fiyatların da daha düşük olmasını sağlıyor. Doğru mu?
Evet, doğrudur.
Yani e, buna rağmen Suriyelilerin hedef alınması ya da Trabzon'da Arap turistlerin hedef alınması, hele hele turist ya sana para getiriyor.
Biri o, ikincisi ben bildim bileli ya işte Arap ülkelerinden gelen ya da Rusya'dan işte kuzeyinden Türkiye kuzeyinden turistler gelir hocam.
Hı hı.
Avrupa'dan her zaman nadirdi. Şu an
Avrupa'dan aç turist gelir.
ya, geçen Yunanistan geçen yıl
Hayır, genelde harcama, harcamazlar. Avrupalılar istatistiklerde vardır bu. Avrupalı turistler pek harcamıyorlar.
doğru.
Daha çok Ruslar ve Araplar harcıyorlar.
Hocam Yunanistan'la Türkiye baş düşman olarak görebiliriz hani şey olarak.
Hı hı.
Ee, geçen yıldı yanlış hatırlamıyorsam Yunanistanlılarla Türkiye arasında bir şey olmuştu. Kapatmışlardı tüm kapıları. Eyleme kalkmışlardı. Bırakın kapıları açın. Çünkü Avrupalılar yemiyor, Türkler yiyor. Para kazandırıyor. Para bırakıyorlar yani.
Evet. Hı hı.
Arapların ya da biz Doğuluların öyle bir kültürü var. Hani biraz da cömertlik, yemek kültürü var.
Bizde yemek kültürü var. Ya adam biz...
Cömertlik mevzumuz da var hocam.
Hayır, ilginç. Şimdi birini seviyorsanız aşık oluyorsunuz. Adam adam bisiklette geliyor.
Evet.
Diyor ki ben bütün dünyayı diyor bisikletle dolaştım. Hiçbir şey harcamadan yaşıyorum diyor. Ve biz bununla övünüyoruz diyoruz.
Evet.
Bak işte adama bak, helal olsun. O köyden besleniyor, buradan şey alıyor. Biz bununla övünüyoruz. Arap geliyor, milyon dolar harcıyor.
Hı hı.
Bu sefer bak diyoruz ne kadar israf yapıyor.
İsrail.
Ya şimdi sana harcasa israf, sana harcamasa cimri. Ne olacak bu işin? Bu aslında şeyle bağlantılı. Yani Kemalist fikriyat bize Arabı ve Kürt'ü düşman diye belletmiş. İngiliz'i işte efendim Amerikalısını vesaire vesairesini de muasır medeniyet seviyesi olarak bize öğretmişler. Sanırım kodun alt, alt noktası o olsa gerek.
Bir de ben şunu, maalesef bizim memlekette paranın alamayacağı hiçbir şey yok. Ben hiç görmedim bugüne kadar para tek yüksek miktarda para teklif edildiğinde de yok sen Arapsın evimi vermiyorum şeklinde hiçbir zaman bir durumda da karşılaşmadık.
Yani o doğrudur tabii canım. Tabii.
Yani paraya direkt o ırkçılık mırkçılık mevzusu kalkar.
Aynen.
Ama ben
Para ırkçılıktan daha büyük, daha güçlüdür.
Biri keyfine baktı, kardeşi vuruldu da.